Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz Seyit Mirza ile burada temizlik yapmaya çalışıyoruz. Görüyorsunuz bizdeki durumu. Ee, bugün günlerden Perşembe. Saat şu an bir olması lazım. Ee, bugün biraz geç uyandık Zeyt Mirza ile. O yüzden henüz daha öğle uykusuna uyumadı. Değil mi Zeyt Mirza? Bu arada ben koltukları süpürdüm ve sildim. Belki izi gözüküyordur. Şu an mis gibi kokuyor. Koltuklarımı da sildim. Şunu da süpürdüm. Bu da koltuklardan çıkan toz arkadaşlar. Gerçekten çok çabuk tozlanıyor. Hele ki bizim camlar hep açık oluyor ve buralar hep inşaat, hep toz geliyor. O yüzden mutlaka her zaman süpürmem lazım. Şimdi işte lekelerini falan sildim. Kurusun, kapatacağım koltuğu. Şu an açık hali. Bu kapalı hali. Yastıkları da çektireceğim. Değil mi Zeyt Mirza? Yastıkların yüzü daha kirli değil. Daha geçen yıkamıştım. O yüzden şu an yıkamayacağım. Ee, toz falan aldım. Yani daha bitmedi de işte. Şurada bezim falan var. Bunları kaldıracağım. Yemek masasını, dekorlarımı falan sildim. Aynamı sileceğim. Aynamı ama gerçekten şimdi bakın lekeleri görüyorsunuz. Sildikten sonra birkaç dakika sonra hemen yine kirlenecek. Ama yapacak bir şey yok. Hep Zeyt Mirza'nın el izleri. O da burada dört dolanıyor. Annem çıkma, daha ıslak ya orası. Zeyt, orada daha ıslak ama. Ben sana çıkma demiştim. Bak bak bak. Bu arada <laughs> annemin videosu açık. <laughs> Onlar da Almanya'da yüzme yerine gitmişler T M'ye. Onun vlogu. Neyse biz bir işlerimize devam yapalım. Yani Zeyt Mirza aslında uyurken yapabilirdim ama daha banyo, tuvalet var. Hepsini yetiştiremem bir saat içinde. Daha çok işim var. O yüzden şimdiden başladım Zeyt Mirza daha uyanıkken. Artık yavaş yavaş yapıyoruz. Arkadaşlar gerçekten artık gına geldi bu e, çizilen duvarı silmekten. Şu tablolar Zeyt Mirza aklına geldikçe buraya geliyor ve sallıyor. O yüzden durmadan şöyle çiziliyor. Ve ben bunu her defasında siliyorum. Şu an üç dört gündür yapmıyor. Aklına gelmedi. Ama umarım yapmaz ya bir daha. Görüyorsunuz. Şöyle iyice bastırmam gerekiyor. Şu an tek elle tabii zor. Önce bu tarafınkini bitireyim. Daha burada var. Vallahi çiziyor çocuk duvarı. Canlar, ben Zeyd'i uyuttum. Yaklaşık yarım saat geçti. E, oturma odası tamamen bitti. Yani şey koltukların altında toz aldım işte. Süpürdüm, sildim. Yeri paspasladım, toz aldım. Duvarımı falan sildim, kirli yerlerini. Onun dışında tuvalet ve girişi yaptım. Şimdi birazdan banyoyu yapacağım hemen Zeyt Mirza uyanmadan. Ve bakın size ne göstereceğim arkadaşlar.
Akif'in resmi çizilmiş bir şekilde. Bu resim biliyor musunuz? dört senelik falan herhalde. Tarih yazmıyor ama bakar mısınız Akif burada ne kadar zayıf. Yani yüzünden belli ve saçları maşallah çok uzun ve çok gürdü ama maalesef döküldü. Ee, sanırım genetik çünkü ailede hani babası olsun dedesi olsun hepsinin saçı dökülüyor maalesef. Ee, burada daha çok güzeldi. Bunu bu arada benim bir arkadaşım çizmişti. Sema. Bakın burada S nokta Yıldırım. Eğer bu videoyu izliyorsa selam <laughs> olsun kendisine. Akif zamanında çizmişti ve o kadar güzel çizmiş ki bakar mısınız? Çok güzel. Bu resmi de dün kayınvalidem verdi. Onlarda kalmış. O da saklamış sağ olsun. Buna bir çerçeve alacağım. Akif oyun odasına asar bence güzel olur. Sizlere de göstermek istedim ama gerçekten çok güzel e, çizmiş Sema. Arkadaşlar bakın oğlumun halası geldi ve Zeyt Mirza uykudan uyandı şimdi. Hemen nasıl sarılıyor. Bu çocuk çok yalaka. <laughs> Vallahi Rümeysa şimdi yanıma geldi. Sizler de Rümeysa'yı zaten çok beğeniyorsunuz. Bugün de ayrı bir güzel olmuş maşallah. Oğlum da buydu.
Ya.
Oğlum. Hala gelmiş ya. O daha uykusu geliyor. Tek bir saat uyudu. Çok az uyudu. O altının da yakıyor babysi.
Ja, mach das nicht.
Evet, doğum günü hediyesi şey kayınvalidemden. Bir de bunu Allah cezanı vermesin. Diyor ki yüzük taktım bakmasınlar diye.
otuz lira. Muss muss yoksa buranın
Ay çok komiksin var ya, Rümeysa beni öldürüyor arkadaşlar. Ben de temizliğimi bitirdim.
suyun içinde.
Ee, valla ben de ter su içindeyim. Banyomu da bir güzel misledim arkadaşlar. Sadece makine çalışıyor. Arayı da bitirdim. W C'yi de bitirdim. Oturma odasını da bitirdim. Her yeri bitirdim. Sadece Zeyt Mirza'nın oyuncakları toparlanması lazım ama Zeyt Mirza zaten dağıttığı için aslında toplamasam iyi olur. Çünkü şimdi yine dağıtır arkadaşlar. Hava da bugün çok güzelmiş bakın. Vay vay, güneş de çıkmış. Aslında birkaç eksiğim var. Her an çıkabilirim diye düşünüyorum. Güzel yani. Evet canlar, kendimi de bir şöyle göstereyim. Hemen hızlıca duş aldım. Çünkü temizlik yaparken baya baya terlemiştim. Ne yalan <laughs> söyleyeyim. Ee, şimdi hızlıca üzerimi giyindim. Şöyle basic bir elbise. Tabii bunlar şu an ev terliklerim. Ee, şöyle çantamı taktım. Görümcemle ve Zeyt Mirza ile hemen dışarı çıkacağız arkadaşlar. Çünkü e, Zeyt Mirza'nın bezi bitmiş. E, normalde ben hep stokluyorum yani. Amazon'dan sipariş veriyorum büyük karton ama fark etmedim. Dolabı bir açtım, <laughs> bez yok. O yüzden e, şimdi küçük bir paket alayım. Bugün de zaten sipariş veririm. Islak mendil de sipariş vereceğim ama ıslak mendilim daha var. İki paket falan şöyle. E, o yüzden şimdi çıkıyoruz. Biraz da dolaşır hava alırız. Şöyle hızlıca saçımı bağladım. Sadece biraz kapatıcı yaptım. Dışarıda zaten yanıyormuş. Şimdi terliklerimi de giyineyim. Ondan sonra çıkalım evden. Hadi bakalım, sizler de geliyorsunuz zaten. Evet, biz aşko kuşkolarımla <laughs> çıkıyoruz. O lafı biliyor musun? Aşko kuşkolar.
Cringe.
Cringe değil. Wirklich cringe.
Zeyd de burada. Bu arada bu kartonu e, şeye götürüyoruz. Kella'ya. Çünkü belki lazım olabilir. O yüzden atmayacağım. Mesela siz beni en iyisi burada bekleyin.
Aynen, dur şunu vereyim.
Ben hemen gideyim, onu ver bana.
Zeyd bunu biraz çiziyor.
Aha, bir sürü düğmelere bastın. <laughs> Allah seni.
Ciddi misin?
Kapının önünde dur, kapanmasın yoksa. Bizim Kella'da aynı şey gibi.
Onu da tutayım şimdi içeriden alırsın da.
Bodrum katı aynı korku evi gibi.
Sen bırak. Ben tam
Ay çıkmıyor kız. Anahtar lazım da dur.
alacağım.
Heh, sen burada dur. Kapı kapansın, ben açarım. Işık var zaten.
Niye nasıl yalnız geliyorsun?
<laughs> Vallahi yalnız gelmiyorum genelde, Akif geliyor.
Ben kendim.
Eskilerden kalma bir yer. Allah. Evet, hava gerçekten sıcakmış. <laughs> Allah'tan kısa kol giydim. Zeyd Mirza'ya da atlet giydirmedim zaten. Aa, şapkasını getirmedim. Şey, güneş gelmesin diye.
Gelsem
Neyse. Crocs'larını yesinler senin.
maske lazım değil git.
Nein, lazım değil. Biz de bir gidelim Zeyd'e. Eksikleri alayım. Sonra deterjan falan alacağım. Böyle. Zeyd, köpeği mi gördün? Zeyd hemen güneşten gözlerini kapatıyor. Aa, biraz vitamin şart. Değil mi Rümüş? <laughs> Güneş gibi, güneş gibi parlıyorsun.
Öyle şey atlet. Yo, benim için soğuk hava.
<laughs> Annem ne yapıyordu?
Hiç oturuyor.
Ha, iyi.
Ekşimiş.
Aras mı sizde dedin? <laughs> Bütün Aras.
Vallahi ikisi pişman.
Ay vallahi.
Üçüncüyü düşünemiyorum.
Evet. O da bir geleydi.
Ayaz.
<laughs> Hayırlısıyla.
Mit Weinen.
Ay. Arkadaşlar Mülla'ya geldik ve hemen bizi çikolatalar karşılaş, karşılar, karşılıyor. Bir de şunlara bakar mısınız? Bunlar burada okula başlayınca içini şeker dolduruyor aileler. Ama kocaman yani, boyum kadar. <laughs> Çok büyük değil mi?
Ya biz o ömründe bu kadar şey mi?
Doldur. Valla doldur doldur bitmez. Biz de biraz dolaşalım. Bak şekersiz elhamdülillah. <laughs> Rümeysa, Rümeysa'ya hiçbir şey yediremiyorum arkadaşlar.
Kullanmıyorum.
İçmiyor da. Aa bak bunlar güzel. Ama ben hiç takmıyorum.
Aha kiprik alayım. Ich hab voll nichts. Bu Kiss değil mi?
E, aynen.
Basumi hat.
Bak bu güzelmiş.
Geil.
Ama ben hiç takmıyorum ya. Bunlar çok güzelmiş. Kaça ki acaba?
Güzel de neun Euro.
Ha dörtlü.
Bu dörtlü kaç bilmiyorum.
Ha o on altı euro. Bunu, o, o da dokuz euro sadece.
Ama bu da çok daha Dings.
Bakın. Bu çok şey. Um, dicht.
Auffällig.
Aynen çok volümlü. Biraz daha natürel bence iyi. Aslında sen doğal öyle güzel kirpiklerin.
Bakalım.
O sana vermiştim, o nerede?
O mu? O mu kaldı?
<laughs> O kaldı.
Yenge ich schwör's dir, gittim camın önüne koydum, bir tanesi kayıplarda aranıyor.
<laughs> Vallahi de. Doğrudur. Gözlüklerim. Gel biraz gözlük deneyeyim. Şöyle çek. Gözlük deneyeceğiz.
Ah geile Sau.
Hangisini deneyeyim sence?
Benim hiç şeyim yok biliyorsun.
Ben büyük seviyorum ama bana büyük yakıştırmıyorlar, biliyor musun?
Şunu seviyorum. Doch.
Bu güzelmiş.
Büyük aynı gözünü gösteriyor. Geil.
Ama buna bak. Değil mi? Bu güzelmiş.
Ya. Ben de şu maviyi alırım, gezelim yani.
Leoparlı. <laughs> Oy.
Es war nur ein Spaß, Leute. <laughs> Dur bakayım.
<laughs> Sadece bir şakaydı.
Bu da seversin. Annem gibi takıyor.
Aa, wow.
Hä? Ehrlich?
Ya, ehrlich.
Ich meine, öylesine gösterdi.
Çok güzel.
He?
Dur bir.
Şu an ben şoktayım. Yenge. Çok büyük değil mi?
Şu siyah çok.
Annem bakıyor.
<laughs> Anne.
Geil.
Ha, şu da güzel.
Şunu, şu güzel bence.
Şunu yerine as. Bu da güzelmiş.
Ya. Yiğit.
<laughs> Top model derken.
Ee, sen
Ya öyle bir şey. Sende direkt bana göre yok mu? Orada orada. Evet. Evet, da. Wow.
Hello Kitty yaptı. Ay. Annem bak.
Wow, alkış.
Geil. Çok tatlı.
Tamam, anneye ver. Vermeyecek mi?
Tamam. Onu da alamayız da.
Hadi ver annem. Takmak mı istiyorsun?
Biz sana en iyisi erkek şey alalım aşkım.
<laughs> Ver oğlum, o kızlar için. Ver ver. Dur, ama kıracak şimdi.
Bu güzel de hiç bakmasın.
Neredeydi bu?
İyi.
Neyse. Yeter bugünlük şey.
Wow.
Aa, bunlara bak, çok güzel. Rengi. Bunlar da güzel.
Leute.
Hoş. Bunlar da başka güzel.
Ya. O değil, şu kulak deldirici çok güzelmiş. Bayağı iyi.
Hmm, ben, ben, benimki delikti, orası da kapandı takmak.
Ich glaube, das ist nur so.
Ay gel aynada bizi çek. Bu da benim gözlüğüm.
Sen. Sen çek.
Ayna da çok temizmiş mübarek. Gel.
Evet canlar, biz şimdi tekrardan eve geldik. Biraz dolaştık. Şimdi size hemen aldıklarımı göstereceğim. Hadi bir tane. Şöyle Zeyt Mirza'ya pempas aldım. Unuttuğum için dükkandan aldım. Ee, ondan sonra bu arada karışık göstereceğim. Şöyle Blue Star'dan tuvalet için koku. Ondan sonra birazdan yemek yapacağım. Salata malzemesi. Ha, şu an görüyorum bir, bir buçuk limonum kalmış. Yeni aldım. Ee, domates. Hello baby.
Bir adet salatalık. Ekmek. Ondan sonra olmazsa olmaz Nesquik arkadaşlar, çok seviyorum. Ondan sonra Lenor e, çamaşırlar için yumuşatıcı.
Yürüyor sonunda başladı.
<laughs> Ondan sonra bir adet stok mama.
Hay ben kesin gözüküyorum.
Evde daha iki paket var, çaktırmayın. Bir tane vardı, alayım dedim. Akif'e şampuan aldım.
Allah aşkına bakma ben
Şampuan aldım. Kocişe. <laughs> Sonrasında
o korkmuştum
iki tane atıştırmalık ip. Ee, aynen başka da hemen bakıyoruz.
Bunu gideceğini sanmıyorum.
Başka da Zeyde şöyle atıştırmalık bebek reyonundan bir de jilet aldım. Böyle başka da bir şey aldığımızı düşünmüyorum. Bu da benim oğlum. Bu da benim oğlum. Bu da benim oğlum. Hemen eşyalara bakıyor. Zeyd bak. Oraya bak. Ama ne istiyorsun? Ama ne istiyorsun ama? Hmm. Oh. Sen, sen nasıl güzel kokuyorsun böyle? Sen bıcı bıcı mı yaptın bugün ha? Hadi git. Hadi git. Ben bunları hemen yerleştireyim. Sonra yemeğe başlayacağım. Evet cancağızlarım. Şu an yerleştirdim yani. Zaten fazla bir şey yoktu. Salatalık malzemeleri sadece dışarıda bıraktım. Zeyd Mirza şu an halasıyla odada ve ben de makarna yapmaya başlayacağım. Dünkü vlogumu izleyenler bilir ki normalde dün kayınvalidem de o mak mantarlı makarna yapacaktım görümcem istediği için. Bu Rümeysa görümcem o istemişti. Ama e, kayınvalidem <laughs> dedi yapma, hani köyden e, şeyler getirmişti. Bir de Rümeysa evde değildi o sırada. Hani boş ver dedi, yapma. E, biz köy eriştesi, sonra böyle yeşil ot gibi bir yemek vardı, onu yedik. O yüzden yani hiç makarnaya gerek kalmadı. Tabii taze taze köy şeylerini yedik. Ve bugün de Rümeysa'ya dedim ki içimde kaldı, Rümeysa gel bugün yapayım sana dedim. O da geldi. O yüzden şimdi o makarnayı hazırlayacağım. Size malzemelerini de göstereyim zaten. Çok basit gerçekten. Şöyle iki tane krema kullanacağım. Bir tane soğan kullanacağım. Sonra bu tozu kullanacağım. Tortellini tozu. Ee, bunsuz da yapabilirsiniz ama daha lezzetli oluyor. Bir paket makarna, bir de şey um, mantar. Suyumu koydum. Şimdi kaynasın. Ben de o sırada sosunu hazırlayayım. Sıvı yağımı da bir çıkartayım arkadaşlar.
En son bu e, makarnayı beşinci ayda kayınvalidemgilde yapmıştım ve o günden beri Rümeysa bana diyor ki tadı damağımda kaldı yenge diye. O yüzden şimdi yapayım. Hem biz de seviyoruz. Biz de bayağıdır yemedik. İyi olur ama sizi tripoda alayım bence. Koca tripoduma görüyorsunuz. Yine mi sen geldin? Siz niye geldiniz? <laughs> Şimdi soğanımızı soyalım.
Gel kucağıma. Kucağıma gelecek. Joe.
Çöpe soyayım. Zeyt Mirza, alo. Niye oyuncaklarından oynamadın? He?
Joe, Zeyt bak.
<laughs> Gözüküyor mu?
Zeyt.
Gözüküyor mu bu ya?
Biz de bakalım. Yan buraya dedi, aynı değil.
Hı?
Ha.
<laughs> Vallahi benim de canım çekti Rümeysa.
Buraya gel hemen.
Ben zaten bir makarna hastası olarak çok severim her türlü makarnayı. Siz size biraz daha şöyle alayım. Bana yeter ki makarna olsun ya. Çok severim. Benim kız kardeşlerim de öyle. Hele ki Sümeyye. Ona her gün önüne makarna koysanız niye yine makarna <laughs> demez yani o derece. Ama lezzetli oluyor. Değişik değişik soslarla, değişik malzemelerle güzel oluyor. Şimdi soğanımızı ilk bir biraz kavuracağım. Bu arada sizlere bir soru arkadaşlar. Sizler ee, mantarı, bakın mantar derken yine düşündüm. Sizler mantarı soyar mısınız? Birincisi soyar mısınız? İkincisi siler misiniz? Yoksa üçüncüsü yıkar mısınız? Çok merak ediyorum. Çünkü normalde mantar yıkanmaz diye biliyorum ama yani ben genelde hep yıkıyorum aslında veya siliyorum. Ee, soymakla da pek uğraşmıyorum ama bu zaten hani güzel bir mantar yani.
Al onu.
Çürüğü falan yok, o yüzden soymaya da gerek yok. Ama ne yalan söyleyeyim, ben yıkamaktan <laughs> yanayım. Her şeyi yıkıyorum, her şeyi sudan geçiriyorum.
Hadi yürü. Bunu da alalım gel.
Şöyle doğradık. Zeyt. Ne yapıyorsun sen?
Al bunu gel.
Ne yapıyorsun sen?
Gel aşkım. Bunu yoğurtlu yedireyim mi?
Ya yedir de o elinden almaya çalışır, eline her yeri batırıyor.
Ben onu ne yaparım? Ben onu ne yaparım?
Şimdi soğanımızı kavuralım biraz. Gel, hadi git oğlum. İçeri git, hala versin sana.
Gel oğlum.
Evet, mantarları doğradım. Şimdi hemen makarnamı aktaracağım. Su kaynadı çünkü. Şöyle şimdi hepsini dökeceğim.
Acaba az mı olur? Aslında şişiyorlar bayağı da.
Bir tane daha verir misin?
Nein, Zeyd yeter. Yemek yiyecek ya, yemesin. Yoksa yemek yemez. Bu yeter. Aynen, çok bile aslında. <laughs> Neyse. Makarna kalırsa bir şey olmaz. Ben yerim.
Ya kaşık getir.
<laughs> Zeyd.
Hayır, değil, kaşık değil.
Ne getiriyor? <laughs> Bir de çok getiriyor.
Bitmiş bitmiş. Ya al bunu. Ay.
Ne oldu oğlum? Ne oldu?
Hop.
Baharatlarımı da çıkartayım.
Değil, bitti bitti aşkım.
Olmazsa olmaz basilikum.
Bak anne ne yapıyor?
Fesleğen kurutulmuş. Vegeta katacağım. Bu arada arkadaşlar bu şimdi eğer bu sosu kullanırsanız tuzunuzu dikkatli atın. Çünkü bu zaten tuzlu. Anne mochi.
Yer mi onu?
<laughs> Yemez.
Man kann das doch essen, oder? Ben
Ya bayağı kann das nicht essen. Yemez yani.
Gerçekten.
İncirik. Şu biraz daha kavrulsun.
Bunu yiyemezsin.
Makarna çok mu ne sanki? <laughs> Rümeysa, senden büyük bir şey bekliyorum. Hepimiz mecburen büyük porsiyon yiyeceğiz eğer çok çıkarsa.
Ya.
Eğer yememezlik yaparsan aşk olsun.
Nein, değil vallahi. Gel. Bunun yürüteci nerede?
Yürüteci mi? <laughs> Kella da.
Koş.
Artık ona olmaz.
Koş geliyor, koş geliyor, koş geliyor. Anne ne yapıyor?
Şimdi biraz kavurdum. Tabi daha olmadı ama baharatlarımı dökmeye başlayacağım. Biraz karabiber. Çok da acı yapmayayım çünkü Zeyd Mirza da yiyor. Dediğim gibi e, tuz veya vegeta atarken dikkat edin. Sos zaten tuzlu arkadaşlar. Sonradan tekrar tuzuna bakarım zaten. Sosunu koyduktan sonra. Bu da olmazsa olmazı. Güzelce harmanlansın şu şekilde.
O yenge o kadar yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, kremayı da koydum. O to- toz paketi de koydum. Şimdi bu böyle kaynaması lazım. Zaten görüyorsunuz hemen katılaştı. Bu daha da katılaşacak. Şimdi tuzuna da bakayım, sonra makarnayla karıştıracağım. Evet arkadaşlar, biz şimdi makarnamızı yiyeceğiz. Şöyle salata da yaptık. Ee, ama Akif aradı, geç gelecekmiş. O yüzden dedi siz yiyin. Biz de Rümeysa'yla ve Zeyt'le görüyorsunuz yiyeceğiz. O zaman bize afiyet olsun.